Evet, Aliya İzzetbegoviç 8 Ağustos 1925'ten hepimizin bildiği üzere Bosna Hersek'te dünyaya geldi. İlk yıllarında, çocukluk yıllarında ailesinden ve özellikle de annesinden dini eğitim aldı. Daha sonra Saraybosna'ya taşındıklarında orada itibarlı okullarda okumuştur Aliya İzzetbegoviç. Buradaki okullarda ilk başta olarak tabi o zamanın Yugoslavya şartlarında komünist propagandalardan etkileniyor. Ancak bu etki kısa süreli oluyor Kalakay. Bu kendisinin ifadesiyle de bu okul dönemlerinde, ilkokul yani lise yıllar döneminde kendisini en çok etkileyen bir üç eserden bahsediyormuş Aliya İzzetbegoviç. Bunların Bergson'un Yaratıcı Evrim, Kant'ın Saf Aklın Eleştirisi ve Spengler'in de Batı'nın Çöküşüdür diyerek bu üç kitabı en çok etkilendiğinden bahsediyor. Lisenin ikinci sınıfındayken de daha ilk faaliyet hayatına başlıyor. Yani daha bizim gibi gençken başlıyor. O da bir genç Tatar diyebiliriz.
Hı hı.
Burada Genç Müslümanlar Derneği'ne girerek faal üyelerden biri oluyor. Aktif roller alıyor. Doğu Bosna'dan gelen mültecilere yardım faaliyetlerine kadar katılıyor. 1945'te tabii 2. Dünya Savaşı yıllarından sonra Tito'nun liderliğindeki partizan ordusu Bosna'yı geri aldığında, Saraybosna'yı geri aldığında geri dönüyor Aliya İzzetbegoviç Bosna'ya ise. Ancak bu sıra zarfında Sırplar tarafından zorla asker alınıyor ve bu askere alınma zamanın bitirmek zamanlarında, yani bitirmesine yakın sürelerde daha önceki bulunduğu İslami faaliyetlerden dolayı hapise atılıyor. Hapiste kaldı. 3 yılın ardından da evleniyor ve hukuk fakültesinde okumaya başlıyor ve mezun oluyor. Hukuk fakültesi onun hayatında çok önemli bir dönüm noktasını ifade ediyor aslında. Aliya İzzetbegoviç'in hani hayat hikayesini anlatıyoruz. Biraz da fikri hayatına bakacak olursak Kalakay diyor ki burada İslami bakış açısıyla dile getirdiği düşünceleri o zaman şartlarında sadece Boşnaklar üzerinde değil, eski Yugoslavya'daki, yani o dönemde farklı etnik gruplara mensup Müslümanlar üzerinde, hatta bazı Hırvat yani Sırplar üzerinde, daha sonra çeşitli grupların üzerinde etkili olduğunu görebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Burada 1970'te ilk önemli eser olarak aslında bir grup arkadaşıyla birlikte İslam Deklarasyonu adı altında bir metin çıkarıyorlar. Bu büyük yankı uyandırıyor bu metin. Metinde ne içeriyor peki? Bosna Hersek ve Yugoslavya Müslümanların yanında bütün dünya Müslümanlarının içinde bulundukları o durumda insanlığa ve kendi dindaşlarına karşı sorumluluklarını hatırlatan bu bildiri onun aslında hayatının daha da çetinleşmesini, o girdiği yolun karşısında ona bir baskıların oluşmasına da şekillenmesine meydan veriyor.
Hı.
Ve bunun üzerine 1983'te Aliya İzzetbegoviç tutuklanarak hapse gönderiliyor Kalakay. Hapishanede de beraber bulunduğu dava arkadaşlarını ediniyor aslında. Bunların arasında Ömer Salih Behmen, İsmet Kasumagiç gibi isimler de sayılabilir.
İslam ülkelerinin baskıları sonucunda o zaman şartlarında 25 Kasım 1988'de serbest bırakılıyor ve bu serbest bırakıldıktan sonra bir parti olarak artık bu faaliyetlerini siyasi boyuta taşıyor. Partinin ismi de Demokratik Eylem Partisi ve bunu bütün Müslümanların etkin bulunduğu bölgelerde örgütlüyor. 5 Aralık 1990'da yapılan seçimlerde Aliya İzzetbegoviç kazanarak Bosna Hersek'in Cumhurbaşkanlığına ilk kez seçiliyor o dönemde.
Hı
1 Mart 1992'de gerçekleşen referandumda da Bosna Hersek Yugoslavya'dan bağımsızlığı ilan ediyor. Ancak tabii hepimizin bildiği o Bosna Savaşı gerçekleşiyor. Bunun üzerine Sırplar Bosna Hersek'e saldırıyor. Bu süre zarfında Aliya İzzetbegoviç dirayetli ve temkinli bir siyaset izleyip ilk önce silahlı çatışmaları sona erdirmeye çalıştı. Bu mücadelesi 3 yıl devam eden o kanlı savaşı, o Srebrenitsa soykırımını olduğu, yani Avrupa'nın orta göbeğinde hani hep deriz ya yıl dönümleri olduğunda o Müslüman katliamında herkesin gözünün önündeki olan o kanlı savaşı 14 Aralık 1995'te son veren ve Bosna Hersek'in de bağımsız bir devlet olarak tanınmasını sağlayan Dayton Antlaşması'nı imzalayarak neticelendiriliyor.
hı.
Ve 1996 yılında da Bosna Hersek'in Başkanlık Konseyi'ne seçiliyor ve başkanlığını üstleniyor. Bu görevini 2000 yılına kadar sürdürüyor. Ama 2000 yılında sağlığı artık el vermiyor. Görevden çekiliyor ve 19 Ekim 2003'te de, yani bugün yıl dönümü aslında, bundan tekrar yani Allah rahmet eylesin diyelim.
Hı. Tamam.
19 Ekim 2003'te de vefat ediyor. Şöyle eserlerine kısaca bakacak olursak, mesela en önemli eserlerinden biri olan Doğu ve Batı arasında İslam adı altında bir eseri var. Bu eserde İzzetbegoviç'in felsefi derinliğini ve İslam düşüncesinin hakimiyetini gösteren önemli bir çalışma olarak belirtilmiş. 1970'te yayınlanan İslam ve İslam perspektifinden tipik bir aslında siyasal manifestoyu temsil eden İslam Deklarasyonu'nda da modern zamanda İslam'ın ve Müslümanların durumu hakkındaki kısım onun bu yöndeki düşünceleri için daha ileri bir merhale sayılıyor. Yani eserlerinde hep bir felsefi olarak yönlendirme, siyasi düşünceler, o zamanki İslam'ın şartlarındaki Müslümanların durumuna nasıl ayağa kalkacağımızı, durum, diğer dindaşlarımıza hatta diğer insanlara karşı sorumluluğumuzu bile ele alıyor aslında diyebiliriz.
Hı hı.
Diğer eserlerini kısaca sayacak olursak aslında İslam Deklarasyonu gene sürekli sürekli bahsettik çünkü çok önemli bir eser, üstünde duruyoruz.
Evet.
Daha sonra burada
Daha sonra
İslam'ın yeniden doğuşun sorunları gibi Zindandan Notlar eserleri var.
hı hı.
Baktığımızda Bosna Mucizesi, konuşmalar gibi işte eserlerinde de sayılabilir Kalakay.
Evet.
Evet, kısaca böyle Aliya İzzetbegoviç'i kısa kısa anlatmaya çalıştım konuşmadan.
En iyisini yaptın. Şimdi uzatmanın manası yok ya.
Evet.
Böyle uzun uzun konuşuyoruz. Böyle beylik laflar ediyoruz. Hiç gerek yok.
Evet. Hemen geçmeden gördüm ama kaynağımızı da belirteyim.
Evet evet. Heh, ben de onu isteyecektim sana.
Anladım.
Nereden aldın bunu bilgileri?
Onu Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nden aldım. Onun Ek 1 birinci cildindeki makaleden faydalandım diyebilirim.
Tamam. İyi yapmışsın. Evet. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Burada ekleyeceğim çok kısa bir iki anekdot daha var.
Ekle hadi, ben de videoya girelim mi diyecektim sana.
Hı hı. Burada hemen bu notlardan sonra girelim.
Girelim hadi, söyle bakalım.
Için. Tamam. Hemen bu resimlerde bir iki mezarlık resmimiz var. Bir de Aliya İzzetbegoviç'in mezarlık resmi dolaşıyor.
Öyle mi?
Evet.
İstersen bak şu anda halkı selamlıyor.
Hı hı, bu kendi resmi.
Hani buradan takip edebilirsin. Evet, mezar taşı.
Evet, bu mezarlık resmi. Aliya İzzetbegoviç'in gömüldüğü mezarlık Karuçi mezarlığıydı. Yanlış hatırlamıyorsam ismini Kalakay. Bu mezarlığın şöyle bir önemi olduğundan fark ettim ben bunu o şekilde aldım.
Hı hı.
Bu mezarlık Osmanlı zamanından kalmış bir mezarlık. Resimler olduğunda da hani şu anda bu güncel hali bir başka açıdan çekilmiş resmi.
Hı hı. İki resim vardı zaten, halkı selamladığıyla cezaevinde bulunduğu fotoğrafın tam arasında geçen bir de bu.
Hı hı. Ha, evet, şimdi bu mezarlık, hatta burada mezar taşlarından da görüyoruz. Sarıklı, kavuklu mezar taşları da var. Bu mezarlığa Bosna Savaşı yıllarında o artık yani kadın çocuk gözetmeden şehit eden Sırp nişancılardan korumak için şehitleri gece vakti defnediyorlarmış o mezarlığa. Kalakay. Ve Aliya İzzetbegoviç de vasiyet etmiş ki, demiş ki şöyle vasiyetinde, vasiyetimdir beni şehitlerimin yanına gömün, benim yerim onların yanıdır. Beni ayrı bir yere defnetmeyin, zira benim ziyaretime gelenler onlardan da dualarını esirgemesin, mahzun kalmasınlar diyerek o şehitliğe gömülmesini vasiyet etmiş.
Evet.
Ve mezar taşında da hiçbir ünvanını da taşımamış aslında Kalakay.
Hı hı.
Burada gördüğümüz onun hayatının aslında bir neticesi, yani görebiliriz. Orada hayatında da hep İslam'ın düşüncesini araştırmış. Hiçbir çıkar ilişkisine girmeden bu faaliyetleri yürütmüş ve mezar taşında da hiçbir makamını belirtmiyor.
Evet.
Cumhurbaşkanı değil, Allah'ın kulu olarak yazıyor. Yani Ali Allah'ın kulu Ali İzzetbegoviç diyerek mezar taşına yazdırmış.
Hı.
Hiç kimse intikam peşinde koşmamalı. Sadece adaleti aramalıdır. Çünkü intikam sonu olmayan kötülüklerin de kapısını açar. Geçmişi unutmayın ama onunla da yaşamayın.
Ali İzzetbegoviç'ten.
Evet, güzel bir söz Kalakay.
Mükemmel bir söz.